arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısında arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Adnan Rüzdan ve güzel oyuncu Ayta Aşın Turan'dan yeni paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda sizler için video halinde ve da devam edeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Uçacak olan kanalımı izlemede kalan mutlu kalın.